Herkese merhaba, ben Nağni, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kutu açılımı yapıyoruz. Hem de sürpriz kutu. Hazırsanız. Öncelikle bir kutu mutluluktan bahsetmek istiyorum size. İnternette bir site var. Instagram sayfalarını bu aşağıya bırakırım. Öncelikle işbirliği ya da reklam değil. Tamamen e, içerik için aldığım, kendi paramla <laughs> satın aldığım bir ürün. İşten geldim. İş kıyafetlerimle. E, hemen açalım merak ediyorum dedim. Öncelikle biraz işleyişlerinden bahsedeyim. Aylık, e, bir aylık, üç aylık, altı aylık, on iki aylık gibi abonelik alabiliyorsunuz. Fiyatları farklı farklı değişiyor. Her ayın belli gününde kutunuz istediğiniz adrese geliyor, e, ve içinden her ay farklı farklı hediyeler çıkıyor. Dedim ki on iki ay sürpriz kutu challenge yapalım. Öncelikle e, yurt içi kargo ile gönderim yapmışlar. Kargo firması seçebiliyorsunuz diye biliyorum. Faturam yine üstünde. Ay çok güzel görünüyor. Çok heyecanlı. Ay çok güzel. Tabii ki kendinize göre e, hediyeler de seçebiliyorsunuz. Şöyle açayım. Kendime bir hediye kartı <laughs> doldurmuştum. Ruh hastası gibi. E, içinden, kutunun içinden bir kutu daha çıkıyor. Sevdiğiniz birine de bu arada yapabilirsiniz. Özellikle manitalarınıza falan erkekler. Bak. Kafadan alıyorsun. Her ayın belli gününde kapısına sürpriz bir kutu geliyor. Ekstra masraftan kaçınmış oluyorsun. Bir kere de bütün bir seneye kapatıyorsun gibi düşünün. Şu şekilde. Kutunun içinden kutu çıkıyor. Yani bir büyük kutu <laughs> var. Bir de e, şu an küçük bir kutu var. Açamıyorum, bir saniye. Bir saniye. Şu an şu an elim ayağım birbirine girdi. İyi mi? Aa, çok tatlı şeyler var. İçinde çok tatlı şeyler var. Ayrıca bu kutular aşırı derecede kullanılır. Şimdi dolu dolu bir kutu. Hemen bakalım. You are a superstar diyor. Ay böyle olmuyor. <laughs> Size, size bir de şöyle göstereceğim. Bir tane motto kartı çıkıyor içinden. Şu şekilde. Ee, içerisinde böyle küçük küçük yıldızlar var şuralarında. Bunu böyle bir ajandaya majandaya falan e, kenarından böyle zımbalayıp koyarım. Güzel. Şu şekilde şuraya koyayım. Ondan sonra içinden şunlar neymiş hemen bakalım.
Stickerlar çıkıyor. Aa, çok tatlı. İçinden iki farklı sticker çıktı. Ben zaten sticker delisiyim. Çok güzel. Stickerlar bayağı iyi. Şu an şu moddayım bu arada. Yani buradan hem yakın çekim yapıyorum hem buradan tepkimi görün diye. Çünkü kargoyu aldım. Direkt e, eve geldim hiç açmadan. Şu an aşırı heyecanlıyım içinden ne çıkacağı için. Çok güzelmiş. Stickerlar aşırı iyi. Hemen bir tanesi telefon arkasına. Bu ne? Ha, kutu içeriğinin olduğu bir kağıt var. Mutlu üyemiz. Bir kutunun parçası olduğu için çok teşekkür ederiz. Sağ olun, ben teşekkür ederim. Ne var? Her ayın bir konsepti var. Eylül ayına girmiş olduğumuz itibariyle e, tabii ki Back to School konsepti her yerde bu arada. Ay çok heyecan anneciğim. Şimdi şu şekilde kutumuz devam. Ee, içinden bir sürü şu şekilde. Ben bunları kesin kullanırım. Kalsın. Evet. Hemen bakalım. İçinden Gaia çıktı. Ben bunu aşırı duyuyordum bu arada ya. Yani aşırı aşırı duyuyordum şunun ne olduğunu aşırı merak ediyordum. Tabii ki ne lan bu? Bu benim düşündüğüm şey değil galiba. Bir, bir sıkıntı var şu an. Bu benim düşündüğüm şey değil gibi hissediyorum. Hemen bir bakalım nerede bunun. Ha, Gaia Anatolia odak arttırıcı Yasemin'i yeşil çay ile ders çalışırken önemli işlerini halledip sana ekstra odaklamanı sağlayacak. Benim okulum biteli seneler oluyor. Kedi buldum. Ben şey zannettim bunu. Uf, şey oluyor. otuz kere daha şey sayacı. Ee, Japonların mıydı? Asyalıların mıydı? Yosun gibi bir şey büyütüyorlar ya. Böyle bir kutunun içine. Şimdi böyle kutuyla gelince ben ne olduğunu bilemedim. Ee, eminim sağlıksal hiçbir zararı yoktur ama bunu deneyecek kişi ben değilim. Yeşil çaysa işin üstadı Ayvaz. Bunu otuz kere falan deneyecek. Şöyle gayet göstereyim. Ben bunu bakılan yosun, canlı yosundan zannettim. Büyütmeye çalışıyorlar ya, ondan zannettim. Değilmiş. Hala içinden hemen bir tane kalemimiz çıktı. Ne yazıyor üstünde? Mutluluğunu planla başardıklarını gurur duy. Siyah normal kalem. <laughs> Evet. Kalemin üstüne ha bir yıldız tozu. Biraz yıldız tozu bol şans yazıyor. Aa, çok tatlı. Şey diyecektim, dümdüz siyah kalem o ne <laughs> alaka diyecektim. Ee, biraz yıldız tozu bol şans diyor. Allah razı olsun. Bunu da e, sihirli değnekmiş gibi yapmışlar. Tasarımı güzel en azından. Bu da gayet iyi. Ondan sonra e, bir tane kupamız çıkıyor içinden. Şu şekilde göstereyim hemen. Kupayı da yakın çekmeme gerek yok. Kocaman kupa yani. Bunu da görürüz diye düşünüyorum. You are a superstar. Yine aynı şekilde mottosuyla devam ediyorlar. Şu şekilde bir kupa. Ee, çok tatlı. Ben bunu iş yerine götürürüm bu arada. Bir de yine aynı şekilde bir bardak altlığı çıkıyor. Ee, yine You are a superstar. Allah'ım yıldızlar geçitine döndü ev. <laughs> Çok güzel. Çok güzel bir kontrast olmuş siyaha beyaz. Bir de ekstra buraya göstermemeye çalışıyorum ki edit yaparken üşenip şey yapmayayım diye. Ee, bu videoları koymayı unuturum. Bunları bilgisayara aktarmaya falan üşenirim diye üşenmeyeyim diye. Bir de böyle bir e, fıt fıtımız var. Bu da güzel. Bir de son olarak planlayıcı çıktı efendim içinden. Günlük planlayıcı. Bunlardan da evde bir zibilyon tane var. E, bugünün planı, günün iyi ki listesi, günün önemli hedefleri, yapılacaklar listesi, tarih, randevu, toplantılar, her günü kutla, notlar şeklinde. Kutu bu kadar. <laughs> Bence gayet güzel. Bunu da iş yerine götürmeyi planlıyorum. İş yerinde kullanırım. Değişiklik olur. Ee, yani konsept olarak kendine böyle iyi hissetme amaçlı ayda bir kere şöyle bir hediyenin geliyor olması bence çok iyi. Tasarımları zaten çok iyi. Ee, bir planlayıcımız oldu. Efendime söyleyeyim, bir adet kupamız, bardak altlığımız oldu. Kalemimiz oldu. Bunlar e, güzel detaylar diyelim. Onun dışında tekrardan şöyle toparlamak gerekirse stickerlara zaten bittim. Ee, yeşil çayımız da var. Ee, bol straforlu bir <laughs> paket. Sticker zaten olmazsa olmaz. Kendime ait notum ve e, bir adet motto kartı. Bence aşırı eğlenceli. Ee, her ay bundan sonra ayın belli günlerinde, belli cumartesilerde e, bir kutu mutluluk kutusu açacağız bir sene boyunca. Hem bu bir challenge olacak hem de sağlam içerik.
Ee, öncelikle bu bir kutu mutluluktaki sürpriz kutuları e, sürpriz kutu abonelerinden önce göstermiyorlar. Önce sürpriz kutu abonelerine, abonelerine, <laughs> abonelerine e, kutuyu yollayıp ondan sonra satışa çıkarıyorlar. Kutuyu tek de alabiliyorsunuz içeriğini gördükten sonra. Benim aşırı hoşuma gitti. Kendime yaptığım çok tatlı bir jest olarak algılıyorum bunu. Çok güzel. Ve e, şu anki planım şu. Eğer evimde saklama alanım olursa, e, yanlışlıkla <laughs> temizlikte memizlikte bir yerlere gitmezse bütün kutuları saklayıp e, on iki ayın sonunda bu kutularla bir görsel şölen, bir jest, bir bir şey. Yani bu şekilde devam etmeyi planlıyoruz. E, işbirliği değil, tekrar. Aa, bu arada çok alakasız, hemen söyleyeyim. Ee, YouTube biliyorsunuz artık geri döndüm. Her ay düzenli bir, yani her hafta düzenli bir video atmaya çalışıyorum. Tabii ki sıkı takipçilerim var. Ee, video istiyorlar, video çekmemi istiyorlar. Şöyle yap Nazcan, böyle yap Nazcan ya da çiftler oturup beraber izliyorlar. Buradan güzide çiftimiz Ahsen ve Ahmet'e hem mutluluklar diliyoruz. Lütfen ayrılmayın. Ayrılırsanız bu videonun burasını bir yerden silmek zorunda kalırım. Uğraşamam. Ee, ayrılmayın lütfen. <laughs> Hem e, maşallah diyelim ilişkilerine, hep beraber aşağı yorumlara maşallah yazalım. İlişkilerine nazar değmesin. E, Ahsen ve Ahmet çiftine buradan çok selamlar. E, beraber buluşmalarında izliyorlar. Görüntülü görüşmelerinde beni izliyorlar. Öyle bir ruh hastası bir çift bu. Tanımıyorum, hiçbir bağım yok. E, özel olarak ilgilenmişler, sağ olsunlar. Lütfen ayrılmayın. E, düğün dernek olur, çağırın hemen e, takipçimin düğününe geldim içeriği yaparız. Neyse. Bir kutu mutluluk kutumuzun Eylül kutusundan bunlar çıktı. on üzerinden kutu e, benim için dokuz. <laughs> Niye diye, hani dokuz da değil aslında, böyle yedi buçuk sekiz falan. Niye diyecek olursanız e, ben zaten kupa manyağı bir insanım. Aşırı derecede fazla kupam var. E, aşırı derecede fazla planlayıcı e, sayfalarım var. Ama tabii ki e, öğrenci olarak düşünürsem lise ya da üniversiteye gittiğim dönemde böyle bir kutu alsam inanılmaz mutlu olurdum ve inanılmaz kullanışlı şeyler çıkıyor. Defterleri süslemek için işte e, şeyler, stickerlar, motto kartları, işte kurşun kalemler falan. İlkokulda dair hiç kurşun kalem kullanmadım zannetmiyorum. E, kupa, bardak altlığı çok iyi. Defterlerimi ve günümü düzenlemem için işte planlayıcı, günlük planlayıcı falan çok iyi. O yüzden ben öğrenci olsam bu kutuya dibim düşerdi. Ee, Çok güzel ya. Çok beğendim. Bir kere içerik süper. Bu arada Amy kamerayı yalamaya çalışıyor. Kusura bakmayın. Ee, içerik süper. Mantık çok iyi. Yani organizasyon çok iyi. Böyle bir sürpriz kutu hayata geçirip e, sürpriz hediye, kim hediye almaktan mutlu olmaz ki, özellikle içinden ne çıkacağını bilmiyorsan. O yüzden kendime yaptığım en güzel hediye. Bir sene boyunca beraberiz. Umarım beğenip e, paylaşırsınız videoyu. Siz de beğenmişsinizdir içeriği. E, aşağı yorumlarda buluşalım. Daha önce sürpriz kutu alan var mı? Aldıysanız sizinkinden ne çıktı gibi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ben de şu yeni kupamı yarın iş yerine götüreyim. İş yerinde bununla güzel bir çay, kahve bir şey içeyim. Bay bay.